Kolay gelsin. Fikret.
Çalışıyorum, rahatsız etme.
O resimlerin silinmesi lazım Fikret. Birinin eline geçerse çok kötü olur.
Delilleri yok edersem şantajına nasıl devam edeceksin?
Resimlerin işi bitti. Bir kerelikti, inan bana.
<laughs> Oradan çok mu saf görünüyorum?
Yeter ama. Her şeyi Leyla için yaptım ben. Onun iyiliği için. Oğuz'un Ceyda ile ilişkisini sürdüğünü öğrenince çok bozuldum. Leyla duymadan halletmek istedim. Şevket'e söylesem iş büyür, kıyamet kopar. Babana zaten söylenmez. Annem duysa üzüntüden yatağa düşer. Kim engel olacaktı onlara? Düşündüm, taşındım, böyle bir yol buldum ben de. Takip ettim, yakaladım. Çok da iyi yaptım. Bak korkudan bitirdiler. O evi de boşaltmışlardır garanti.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğiz bilemiyorum.
Bir kere de inan ya, inan. Ne yaptımsa Leyla için yaptım. Sizi düşündüğüm için.
Sen kendi çıkarından başka bir şey düşünmezsin Ferhunde. Bu konuşmayı da kendi çıkarın için yapıyorsun. Ama benim bunu yutmayacağımı düşünemiyorsun.
Fikret, lütfen.
Babacığım,
Siz de lütfen. Siz de affedin beni. Ben bütün söylediklerim için özür diliyorum. Altınların çalındığını öğrenince çok sinirlendim. Yani istemeden çıktı ağzımdan.
İstemeden değil söylemek, böyle bir şey aklınızdan bile geçirmemeniz lazımdı. Söz ağızdan bir kere çıkar kızım. Geri dönüşü yoktur artık. Anlamadan dinlemeden itham ettiniz. Zan altında bıraktınız bizi.
Gerçekten çok üzgünüm. Çok utanıyorum vallahi.
Ben de evimde bu tür hadiseler olduğu için utanıyorum Ferhunde Hanım. Fikret, yarın devam ederiz kızım. Geç oldu.
Fikret.
iyi geceler.
Şevket geldi mi?
Daha gelmedi.
Ah evladım. Gece yarısı attı kendini sokaklara. Eve sığamıyor. Hiç huzuru yok Ali Rıza, hiç. Her gece dırdır. Seslerini duyuyoruz diye de nasıl utanıyor çocuğum.
Böyle olmayacak Hayriye. Şevket'in ayrı eve çıkması lazım.
Ayol kira ödeyecek hali mi var? Görüyorsun borç gırtlağa dayanmış.
Evi satalım mı Hayriye?
Ne?
Müteahhide verme imkanımız yok biliyorsun. Tarihi eser diye yıkılamıyor. Bu haliyle satabiliriz ancak. Öyle çok lüksüne kaçmazsak kendimize bir daire alırız. Şevket'e de. Kalan parayı çocuklara paylaştırırız.
Vallahi ne iyi olur. Şevket de evini bilir. Hemen satalım hemen.
Dur bakalım canım. Acele etme. Öyle değerinin altına verecek değiliz herhalde.
Aa, tabii canım, yani alacağımız para işimizi görmedikten sonra satmanın ne alemi var değil mi? Kaça gider acaba?
Bilmem. Araştırmak lazım. Bir iki emlakçıyla konuşup bir fikir alayım da.
Al canım al. Ay inşallah tez zamanda satılır da biz de derin bir nefes alırız. Ay çok yaşa Ali Rıza, vallahi içime su serptin. Ah çok bunalmıştım. Sayende rahat bir uyku uyuyacağım bu gece. Hadi yatalım bari, sabah ola hayrola.
Sen yat. Ben biraz kitap okuyacağım.
Peki. Allah rahatlık versin canım.
Sana da canım, hadi.